Selena abla.
Eyvah!
Selena abla bir şey soracaktım da.
Geldi yine soru işareti. Ay ne yapacağım şimdi ben? En iyisi Selena'nın sesiyle cevap vermek.
Efendim Kader.
Şey ben çay yaptıydım da şekerin yerini bulamadım. Nerede acaba?
Nerede mi? Ee, nereden bileyim ben nerede?
Orada tezgahın üstünde mi?
Tezgahın üstünde mi? E baktım tezgahın üstünde yoktu.
Ee, bir daha bak kızım sen de.
İyi bakmamışsındır. Bir daha bak Kadercim.
Tamam bakarım. He, sen de çay ister misin Selena abla?
Yok sağ ol, istemem.
Niye? Çay sevmiyor mu yoksa? Ne seviyorsun peki? Kahve mi seviyorsun? Kahve selülit yapar diyorlar. Doğru mu Selena abla? Sence çayla selülit yapar mı?
Ay, delireceğim şimdi. Delireceğim.
Efendim? Duyamadım Selena abla.
Bebeği uyutuyorum Kadercim.
Ha, tamam ben ses çıkarmayayım da uyusun değil mi?
yirmi sekiz milyon sihir biliyorum. İşlerinde bir tane bile soru sormayı engelleyen sihir yok. Of!